Herkese iyi akşamlar. Ben Emrah Vural. Emrah Vural Danışmanlık Yetkilisi ve sahibi. Sizlere iki bin yirmi Ocağın on beşi itibariyle değişen yönetmelikten bahsetmek istiyorum. Artık Fatih ve Esenyurt. Fatih ve Esenyurt'ta turistik amaçlı ilk müracaatlar alınmayacaktır. Yapılanlar lütfen bunu iptal etsinler. Çünkü harcadığınız paralar çöpe gidecektir. Tekrar ediyorum. Ocak iki bin yirminin Ocak ayının on beşi itibariyle Esenyurt ve Fatih'te ilk kez turistik amaçlı müracaatta bulunanlar oturma izni alamayacaklardır. Yalnız Fatih ve Esenyurt'ta yatırım amaçlı ve öğrenci amaçlı müracaatlar ilk olarak uygun görüldüğü takdirde verilecektir. Sizlere aktaracaklarım bu kadar. Daha fazla detaya gerek yok. Çünkü çok basit bir şekilde açıklanmıştır. Ocak ayının on beşi itibariyle, iki bin yirmi bir Ocak ayının on beşi itibariyle turistik amaçlı ilk müracaatlar Esenyurt ilçesi ve Fatih ilçesinde ilk müracaatlar verilmeyecektir. Bu kadar. Diğer konular hakkında yabancı danışmanlık firması olarak sizlere yardımcı olabiliriz. sıfır beş yüz otuz dört beş yüz seksen altı doksan kırk yedi bizleri arayarak bu numaradan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.